Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama yalnızım. Eşeğler!
<laughs> Dur lan vurma.
Dur Aras, hayır vurmayın birbirlerinize.
Selam aleyküm.
<laughs>
Allah.
Arkadaşlar bu sefer 3 kişiyiz. Bir evde 3 kişi kalacağız.
Evet.
Şimdi
Ama bana yatak getirebilirsin.
ben bir o köye gidip yatak alacağım Görkem'e.
<laughs>
Görkem. Görkem nereye gidiyor?
Umarım başına bir şey gelir. <laughs>
Görkem nereye gidiyor?
Almaya gitmiyorum oğlum.
Ya tamam şaka yaptım lan.
<laughs> Ya tarlaya çıkıyor.
Adam olun.
Görkem.
Arkadaşlar orada şimdi azıcık canavar olacak.
Sınırda düşman tehlikesi.
Görkem. Görkem.
Sınır.
Görkem bozacağım, tarlayı bozacağım. Çık şuradan. Gitti. Çık. Gitti. Ya o benim yatağım.
<laughs>
Çık.
Yattı.
Yere bakın ya.
Neyse en azından oluşum noktam ayarlandı.
Aha.
Dur.
Görkem senin yatağı alıp gel.
Ha evet abi.
Ben şunları...
Görkem. Kendine dırdır yaptın mı?
Yok daha yapmadım.
Yap yap şimdi yap aga.
Arkadaşlar bana bunu layık gördüler. Deri zırh.
Yapıyor mu?
Geliyorum
Yapıyor mu?
Yapmaya çalışıyorum.
Geliyorum Görkem, senin yatağı aldım.
Şimdi bir tane chest plate, bir tane de ayakkabıya geçeceğim.
Ya benim şey...
Arkadaşlar maalesef bu öküzlerle çekiyoruz videoyu.
<laughs>
Sus.
Evet, bir tanesi de Arda.
Aras dur vurma.
Bir tanesi de Arda okçulardı.
Bir dakika.
Mahmut hala suyun içinde duruyor ya.
Aynen ölmedi o. Hadi yatın.
Ben buraya. Sarı yatağım. Görkem yatıyor mu?
<laughs> Dur lan bir dakika.
Çok güldük abi.
<laughs> Tamam yattım.
Sen yatın. Ya hayır hadi hadi lütfen.
Yattım.
Yattım.
Bir akşam bir sabaha uyuyacağız. Şimdi Görkem sana bir balta vereceğim. Al şu baltayı.
Git odun.
Aynen odun kır. Bizim siteye ihtiyacımız var. Arkana düştü.
Mahmut'un yanına gidiyorum ben.
Aldım tamam. Hadi koş kendine.
Sınırda düşman tehlikesi.
Koş.
Mahmut! Ulan Mahmut.
Bakalım bende stick var mı?
Abi Mahmut'un yanına gelsene bir.
Dur gelemiyorum şu an bir dakika.
Bir gel ya.
Aras işim var dur. Evet arkadaşlar odun kıtlığı çekiyoruz burada.
Abi taş. Taş lazım taş.
Şimdi bir de ya bir sus bir dakika.
Okçu kulesi yapmayacağız mı?
Kanka bir sürü 64 bir size kendime kodlu elmas alayım mı?
Yapmayacağız abicim.
<laughs>
Hayır ya. Alamazsın ki. Sana yetki vermedim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer böyle bir şey yapmamı istiyorsanız yapayım.
Çocuk.
Kılıçla bekliyorsun ya.
<laughs>
Şimdi
<laughs>
Görkem benimle gelsene be.
merdiven yapalım.
Bakın vurmayın, zırhımı kıracaksınız.
Görkem bir gel benimle gel.
Tam sana vurmamaya çalışacağız.
Görkem.
Ne kadar zor bir şey olduğunu
Gel beni takip et.
Bir dakika, ben kovayla bir tane şey.
Gel. Gel şuraya.
bir merdiven.
Su aldım lan.
Geldi.
Dur bir dakika.
Benimle gel. Sana birisini göstereceğim. Normalde bu serverda 4 kişiyiz.
Nasıl lan?
Evet, 4 kişi.
Yusuf mu geldi?
Evet.
<laughs>
Ha oldu.
Gel beni takip et.
Yusuf oyunu aslında.
Gel gel.
<laughs> Oğlum Mahmut kim lan?
Mahmut abi bak burada.
<laughs>
O serinin başından beri burada.
Evet, senin başından beri var.
Öldüreyim ben bunun kılıcını alayım.
Hayır, öldüremez.
Alamıyorsun ki.
Oha, Diamond Sword'u var oğlum.
Ah.
Hadi kalk kalk. Ölüyorum. Ölüyorum ben.
Bir tane stick yüzünden.
Gel Görkem.
Aras bana baksana.
Bakıyorum.
<laughs>
Ne yaşıyor bunlar?
Şafak.
Aras mallık, ben aptallık.
<laughs> Şöyle bir kat daha çekelim.
Kendini anlatma bana.
<laughs> Bir dakika, ben niye yürüyorum ona? Adam bana laf soktu az önce. Ne vuruyorsun?
Arkadaşlar ben bunlarla video çekmeyi izlemiyorum ya.
<laughs>
Sus. Sıpa seni.
Eşek sıpası.
Kendini anlatma bana desene Arda.
Bir dakika.
Oo, bu ne ya?
<clears throat> Şimdi.
Abi A2 AA12 durum magazin ne ya?
Ha onu Görkem koydu.
O ne Görkem?
Ne ya?
Ay.
AA12 durum magazin.
O ne ya?
O ne? <laughs> Ben sana sorayım.
Şimdi şu yanları doldurmalıyız.
Abi sus ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz hileyle mi yaptınız bu Blaze Rod'u? Nereden buldunuz siz?
Bu ne ya?
Ya bilmiyorum ben de ya.
Blaze Rod onu bilmiyorum ben daha.
Ya Blaze çubuğu var ya o.
Yok.
Mahmut. Ah!
Ne yapıyorsunuz ya? Ben burada kaldım.
Noob ya bu çocuk. Ay. Yok kırmadım.
Yok burada ben.
Ya ne vuruyor?
<laughs> Ne oluyor lan aşağıda?
Arkadaşlar burayı sağlık
İsteyen var mı? Asansörle gelin.
Geliyorum abi.
<laughs> Aa evet, onlar benim etlerimdi.
Hayır. Benim artık.
Ya Aras alma Aras.
Ya.
Tamam.
Kendime yemek yapıyordum.
Tamam ben yemek koydum Görkem, onları alırsın.
Dur ben Görkem sana atacağım da. Kapının önüne gel. Kapının önüne gel atacağım.
Şimdi Aras maden işi sende.
Yemek verin bana.
Ya dur kapının önüne gel vereceğim.
<laughs>
Daha dur atıyorum.
Şimdi şuradan hemen.
Attım buraya.
Ne? Bay bay. <laughs>
Ya yapacağım.
Ne oluyor be? <laughs> Ya
Arda. Arda.
arkadaşlar yardım edin, kurtarın beni bunlardan.
Tamam kurtarayım ben seni.
<laughs> Öldürmeye geliyor Arda.
Aras hayır dur Aras.
Silahınız var mı sizin?
Var.
Göstersene.
Ha silah yok. Var da.
Yapacağınız mı?
Yapamıyorum.
Yapamıyorum.
Neden?
Yasaklandı.
Sandıklardan bulabiliyoruz onu.
Ha.
Pardon.
Yasaklanmış mı?
Evet yasaklandı.
Seni sallayacağım.
Evet yasaklandı.
Silah bulmak mı?
Evet.
Neden?
Yasaklandı ben.
Ya yalan söyleme.
Ben nereden bileyim?
Mod paketi çok çılgın ama. Silah yapabiliyorsun, bir de hayvanlar sana saldırıyor. Durup dururken.
Bu arada arkadaşlar burada bir de kuşumuz var.
Vuş.
Benim kuşum. Onların alakası yok.
Pislik.
Bu elmayı bir yok.
Bir dakika ben bir görüntümü açacağım.
Et.
Videoyu durduruyorum.
Tam ne olur?
Evet.
Şu kapıdan.
Hayır hayır sakın bırakma.
Neden?
Eve girersin.
Bir de merdivenler gidiyor.
Görkem biraz. Troll yapalım.
<laughs> Ne oldu lan?
Hele bir bırak.
<laughs>
Yalnız oyun şu an çok pis kasıyor. Birden.
Git lan. Git lan.
Dur dur.
<laughs> Seni istemiyorum. Aman. <laughs>
Ya seni atacağım yerim.
Yalnız oyun şu an çok feci kasıyor.
Gel buraya.
Neden mi? Çünkü çok pis.
Evet çok kasıyor.
Ben de fazla kasmıyor.
Ben...
Ben de acayip çok kasıyor.
Ben şu an benim telefonum modeli çok kötü ama modu kaldırdığına şükrediyorum şu an. <laughs>
Görkem'i kestim.
Evet tamamdır.
Neresi demirler?
Aslında azıcık daha stick alalım.
Ben demirden zırh yapmak istiyorum kendime. Sizin gibi.
Git o zaman madene.
Sizin demirleri kullanamaz mıyım?
Wow!
Bize demir bulursan olur.
Tamam.
Oh be 11 level oldu.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz saçımı sarıya boyattım.
Ama bana kazma lazım. Neyse Aras'ı yanıma alayım, okulda olmayı o bana yardım.
Tamam dur. Aynen arası kullan.
<laughs> Aras zaten
<laughs>
Aa seni kullanabiliriz.
kazma.
Ben kazma olmadığım için. Hadi şimdi yürü git.
Aras gel seni kullanacağım. <laughs> Ben de bugün Discord'a bağlandım.
Abi
Discord.
<laughs> Anasını ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben görüntümü kapatsam mı? Aras dur.
Lan ben niye domuz eti pişiriyorum?
Sus sus sus.
Domuz eti Müslüman et değil.
Ben görüntümü kapatıyorum arkadaşlar, çok kasıyor. Evet arkadaşlar, tam devam ediyoruz.
Görkem.
<laughs>
Aa ben de.
Aa ben öldüm.
Abim atladı.
Acaba arası yumruk.
Bunlar orada kapışsın iki deli.
<laughs>
Şimdi şöyle.
Yürü git ya. Ya yürü git ya.
Öldürdün mü?
Öldüm.
Arası yumrukla öldürdüm. Bir de demir zırhı vardı. <laughs>
Tabii ben vurmasam öldüremiyordu.
Öldürürdüm ben. Ya vurma!
Ya he öldürdüm.
Ben şunları çalayım. Aa birisi çalmış.
Ne?
<laughs> Baltayla vururum sana. <laughs>
Ama güzeldi.
Arkadaşlar bu iki deli de kapışsın.
Tın tın.
Evet tamam Görkem birbirimize dalmayalım.
Tamam, bu sondu. <laughs> Bu sondu.
Birbirimizi sesimizi.
Oğlum dur, zırhım kırılacak.
Benim de işte anlamıyorum.
Ya bir şey yetmedi ya.
Görkem şurayı deri al koy.
Vallahi videoyu izleyenler sıkıldı.
Oğlum salsana, onlar benim etlerim.
İyice delirdi bunlar ya.
Ya çaldık ya.
Abi.
<laughs> Yemek lazım.
Yani. Arkadaşlar yardım edin, kurtarın beni bunlardan.
Tamam gel kurtarayım koçum.
Yok sen kurtarma.
<laughs> Ben kurtarayım mı baltayla? Balta. Lan!
Ya ben böyle işe başlarım ya.
Bak seni elimle keseceğim.
Kullanmadığımız kazma var mı? Bana vere.
Vardı yani tam canı az, ben sana vereceğim. Canı az, haberin olsun.
Aras. Sana bir şey göstereceğim. Dur. Göstermem, göstermem. <laughs> Göstermiyorum.
Tamam.
Seveceğim şimdi.
Tamam göster, tamam kesmeyeceğim.
Ya baltayı da gördüm.
Altın elma!
Yedin mi?
Hayır, yemedim.
Altın elma yapmış!
<laughs> Yemedim, yemedim. Koydum yerine, merak etmeyin.
Oh!
<laughs>
Pislik. Ben de bizim altınları kullandı zannettim. Görkem onu chest'e koy.
Hazırlandım.
Görkem Görkem.
Koydum.
Tamam.
Altlara koydum. <laughs> Ya Allah'ım ya.
Ya Görkem'e de benim baltayı verdim, şimdi pişman oldum şu an.
Neden? Gayet güzel değil mi?
<laughs> Ya.
<laughs>
Görkem Bir baksana bana Görkem.
Ne?
Bir kat daha mı büyütsem acaba?
O ne lan? Anas! Arda!
Ne oluyor ya?
Arda! Aras! Aras altın elmayı aldı kaçıyor. <laughs> Gel lan buraya.
Vallahi game mode'dan alırız ki.
Sözünü kesme. Kalk orada oraya, orada dursun.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum.
<laughs> Baksana ona.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Hadi koy bir tane daha.
Aha benim.
Okçu.
Aha iskelet.
Of.
Of ay oyun var ya.
Aa, suya düştüm.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Bay bay.
Arkadaşlar biliyorum siz de haklısınız, iyice delirdiler.
Kaç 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 kaç. Altın elma verdi.
Beni bunlardan kurtaran arkadaşlar 1 milyon lira.
Söz ver lan.
Şaka yaptım.
Ha, Aras'ı öldürecektim de. <laughs> Arda dur.
Kardeşim.
Vurma.
Yürü git.
Vurma bana.
Mahmut.
Vurma bana. Vurma bana. Zırhım kırılacak.
Kaşınma sen de.
<laughs> Bak beni bekliyor.
Hayatta vermem abi altın elmayı.
<laughs>
Oğlum bak.
Altın elmayı isteyin vermem.
O bir dakika. Ne oluyor?
Şimdi arkadaşlar burayı tek ışıklandırma kaldı.
Oğlum kapat kapat, canavar gidiyor.
Şöyle. Ben nasıl bir kazmalı öküzüm.
Onun hakkını veriyor.
<laughs> Yürü git ya.
<laughs> Aa bir dakika buğday. Ay yok. Lan vurma.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Kuleyi tamamla.
Oha abi.
Çekil çekil.
Ha. Abi ama burası çok küçük ya.
Yapacak bir şey yok.
Buraya en iyi ne gider biliyor musun?
Sen.
Hayır su. <laughs> Aşağı gitti.
Abi bir gelsin abi şuraya.
Oğlum tarlayı bozulmadı değil mi? Aa!
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Tarlayı bozdu.
Aa!
Ya! Görkem bak.
Durun ya bir dakika durun.
Abi tarlayı bozdu ya.
<laughs> Hak ettiniz. Hak ettiniz.
Bir dakika. Yukarıya chest yapayım bir tane.
Oraya okları ve yayları koy bence. Okçu kulesi ya.
Sen de tam bir oklu öküzsün, pardon.
<laughs> Beni bekliyor. <laughs> Dur suyumu ver lan.
Ah.
Neyse aldım buradan.
Ya su burada kaldı ya.
<laughs> Vallahi. Oha bak.
Oha.
Ben mi koydum?
Video devam ediyor mu?
Ediyor.
<laughs> Oğlum dur dur.
Bu ne oğlum?
Bu burada dursun.
<laughs> Dur lan bir dakika bir dakika.
Abi burada dursun. Abi burada.
Minecraft'ı bilmeyen velet.
Aa!
<laughs> Niye yaptın?
Oha! Abi çok iyi.
Ya o oluyor ya, bu normal bir şey o.
Çok güzel böyle dursun.
Abi
Mesaj geldi, kurban oldu.
<laughs> video mu gitti mi lan?
Hayır, video bitmedi.
Lapis ver, ben bunları alıyorum.
Oğlum çok havalı oldu lan.
Abi lapisler de benim.
Bu su olayı çok havalı oldu değil mi?
Altınlar da benim.
Değil mi? Aynen.
Demirler de benim.
Yürü git.
Redstone'lar da benim.
<laughs> Ne?
Hepsi envanterimde. Abi envanterimde neler var biliyor musun? Bir kılıç, bir kazma, bir balta, bir pişmiş tavuk eti, ekmek.
Uyanın! Uyanın, çabuk şeyler geliyor.
Neyler?
Saldırıcılar geliyor. Çabuk uyuyun uyuyun uyuyun. Sabah kapışacağız onlarla.
Ben öldüm.
Görkem çabuk uyu. Ya pislik ya. Yaz harbi. Görkem baltan var değil mi?
<laughs> Evet.
Baltan elinde değil mi? Savaş. Gelin takip edin beni size.
Bana kılıç yapsanıza, ben bunu göstermeyeyim.
Bir dakika size bir şey göstereceğim. Gelin benimle.
Bana fazla gelir.
Kapıyı kapatın. Aras gel.
Ben Okçu Kulesi'nden saldırdım.
Rasim.
Ya hayır Aras gel.
Tamam.
Gitmiş lan bunlar.
Hayır hayır oradalar.
Hani?
Oradalar oradalar.
Allah lama geldi.
Oradalar abi. Tarlanın oradalar abi. Tarlaya dönecekler.
Ne?
Tarlanın oradalar mı?
Evet bir tanesi burada, gördüm gördüm gördüm. Gelin benimle gelin. Bakın gelin abi.
Crossbow benim de.
Abi şu tarafta abi bak. Mahmut'un olduğu tarafta.
Gel.
Geldiler. Oğlum bana.
Abi crossbow'u ver.
Ben de değil. Oğlum ne oluyor? İyi kastı diye.
Geliyorum.
Öldü ki oğlum.
Diğer...
Bir tane crossbow versenize.
Yalnız onlar çeteydi ha. Onlar çeteydi.
Ha dur atayım. Abi! Köylü filaması var.
Nerede?
Bende.
Tamam.
Oğlum bitmiş köyü mü basıyorlar bu gerizekalılar?
Abi dur.
<laughs>
Abi bakın bende ne var?
Crossbow ver.
Bende değil oğlum.
Ben bakayım bende mi?
Abi.
Çıkmamış, bende değil.
Abi gel gel gel. Abi bana gel.
Bende de yok.
Abi.
Neyse tamam.
Aa oğlum benim ayakkabım kırılmış lan.
Evet.
Abi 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 abi.
Ya ne oldu?
Bana bak, elimde ne var?
Hay senin yapacağın.
Tamam. Neyse videoyu bitiriyoruz.
Dur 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 dur.
Bitirme lan.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Aras'ın kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.